Burcu'ndaki Mars'ın asaletinin olmadığını e, ifade ettim diğer videolarda. Bunu özellikle asaleti olmasa bile nasıl çalıştığıyla ilgili örnek birkaç harita sıralayaraktan tanımlamak istiyorum. Çünkü Mars yengeçte düşüktür ama güvenlik ihtiyacıyla, savunma ihtiyacıyla, vatanseverlikle yaşanabilen hayatları ifade eder bize. En önemli örneklerden bir tanesi Pablo Picasso'dur. Picasso, İspanyol ressam, heykeltıraş, sahne tasarımcısı, şair ve oyun yazarı ama genellikle biz onu ressamlığıyla tanırız Picasso'yu. Ee, kübik dediğimiz akımın temsilcidir, temsilcisidir. Kolaj onun yarattığı e, akımlardan, stillerden bir tanesidir. E, ve en önemli eserleri kübizmdeki özellikle e, Avignonlu Kızlar, ki bu bir genel evi temsil ettiği bir e, resimdir. Diğeri de e, İspanyol İç Savaşı'nda e, Alman ve İtalyan askerlerinin yaptıkları katliamı anlatan Guernica eseri çok bilinir. E, burada natal haritasında Mars'ı yükseleni Aslan'dır Pablo Picasso'nun. Ee, o yüzden zaten hani bu kadar güçlü ve güzel renkli e, ürünleri vardır. Beşinci evi çok yoğundur. Yani beşinci ev stelyumu ve onuncu e, ev stelyumu yüksektir haritanın. E, bu sanatıyla tanınacağını, yani sanatıyla kariyer yapacağını bize ifade eder. E, Mars'ı Yengeç burcunda ve on ikinci evdedir. Bu on ikinci evdeki Mars e, özellikle o e, iç savaş sırasındaki e, yapılan katliamla ilgili duyarlılıklarını, bunu resmetmesini ve bu eserin e, çok büyük beğeni toplamasıyla ilgili ona çok yardımcı olmuştur. E, uzak ara da olsa e, bu Mars'ın güneşiyle olan olumlu açısı e, onun bu eseri yaratmakta e, duygularını, belki öfkesini, e, belki yoğun öfkesini e, vatanseverlikle e, içinde yaşattığı o yoğun öfke duygusunu bu e, resme dökebilmesini ve bu resmin de dünyaca e, tanınmasını hala e, çok bilinen eserlerden bir tanesidir. Diğeri de E, Avignonlu Kızlar dediğimiz, yani e, bir Avignon caddedir şeyde e, İspanya'da e, ve orada hani e, bu kadınların e, yaşam koşullarını ifade etmek isterken yine aynı mücadele eden, o duygularını ifade eden enerjisini yengeç şeklinde duygularla e, ifade eden taraflarını göstermektedir eserler. E, yengeç e, Mars, aynı zamanda Yengeç burcundaki bu Mars e, M C dediğimiz haritadaki tepe noktasını da yönettiği için e, bu Mars'ın enerjisiyle, yani yengeç enerjisiyle çalışan bu Mars, e, güvenlik, savunma, duygular, vatanı sevme, vatanı koruma, savaşın içerisinde kalma duygularından o M C'nin Koç burcundaki e, kendini e, kişisel olarak tanıtabilme potansiyelini de yaratmıştır. E, keza e, bir başka yazar Albert Camus'un yine e, natal haritasında Mars'ı Yengeç burcundadır. E, onun da bu Yengeç burcundaki Mars'ı onuncu evindedir. Yani kariyer evindedir. Ee, yaşam öyküsünde farklı farklı iniş çıkışlar vardır ama e, kök olarak yoksul bir aileden gelir. E, Birinci Dünya Savaşı'nda babasını kaybeder ve anne hizmetçilik yaparak oğlunu okutmaya çalışır. E, ve bütün bunların arasında e, yabancıdır. En önemli kitabı yabancıdır ve o yabancılaşmayı anlatmaya çalışır. Çünkü e, e, savaş koşullarında çaresi olmayan bir kadın başkalarının e, hizmetini görerekten e, çocuğunu okutmaya çalışırken e, Camus'un yaşadığı o duygusallıkla, yani Yengeç burcundaki Mars enerjisi e, hayatın son derece absürt, saçma olduğu duygusunu yaratır onda ve e, der ki otuz yaşında ya da yetmiş yaşında ölmek çok önemli değil. Çünkü her iki halde de işte yaşanacak bir yaşam var e, ve sonuçta da bu yaşamın ucu e, ölüme dayandığına göre ne zaman ve ne şekilde olacağının önemi yoktur diyen e, Mars'ı onun onuncu evinde, kariyer evinde e, ve M C'sindeki ikizleri, yani yazmayla ilgili eylemini gerçekleştirmesine yardımcı olmuştur. E, Venüs'üyle karesi vardır. Çok mücadele ederekten e, yazdığı eserleri var. Ama diğer taraftan bu Mars'ın yerleşimi haritada ruhun kuzey ay düğümü dediğimiz e, tep-, ilerlemesi gereken alana e, çok olumlu bir açısı vardır. Gerçekten e, o e, yazılmış roman hala e, bir klasik olarak addedilerekten nesilden nesile okutulmaktadır. E, olumsuz mu? Hayır, olumlu bir noktada ve yükseleniyle de yaptığı olumlu açıdan dolayı e, Mars'ın yengeçteki yerleşimi evet duygusal, evet kendi sağlığını çok önemsemiyor. Zaten bağışıklık sistemi düşük, erken yaşta ölüyor ama bu eserler yaratmasını engellemiyor. Ee, bir başka yazar yine Toni Morrison. Ee, onun da en bilinen e, romanı Sevgili. E, Pulitzer ödülünü kazanmış ve aynı zamanda Nobel Edebiyat Ödülünü de almış. E, siyahi Amerikalı e, yazar. E, ve o da yine hani yoksul bir e, kökten geliyor ve yine şiddeti yaşamış bir vaziyette. on beş yaşındayken iki siyah e, e, iş adamının beyazlar tarafından linç edildiğine e, bilfiil şahit olmuş ve çok yüksek bir ırkçılıkla ilgili travmaların arka planından e, gelmiş ve e, göç var hayatın içerisinde, yoksulluk var. E, bütün bunların içinden e, bu hikayeleri ve bu romanları yazaraktan e, çıkmaya e, çalışmış. Onun da e, Mars'ı yine Yengeç Burcu'nda e, üçüncü evinde ve retro dediğimiz daha da zor bir konumda ve daha daha da zor yirmi dokuz derecede, yani analitik derecede olan bu Mars'ın Yengeç Burcu'ndaki yerleşimi özellikle yakın çevresinde yaşanan şiddetin, e, kardeşleriyle e, ya da işte yakın aile çevresinde yaşanan olayların onun üçüncü evdeki yeteneklerini oluşturduğunu da e, tanımlayabiliriz. Ve zaten e, Ayı Balık burcunda e, bu duygularını e, yüksek bir e, şeyde kullanabildiğini gösteriyor bize. Sezgilerinin güçlü olduğunu gösteriyor. E, ve Kova burcundaki güneşi e, siyahi bir yazar olarak Pulitzer ödülünü almasını ve Nobel ödülünü almasıyla ilgili mücadelesini de ifade ediyor aynı zamanda. Evet Yengeç burcunda, evet analitik derecede, evet retro olan bir Mars'ı ve bir kadın, bir kadında metro, retro Mars daha zorlayıcı bir şekilde çalışır ama bu başarılı olmasını ya da O kitapları yayınlayaraktan e, hala klasikler listesinde okunmasını engellememiştir. E, neredeyse sanat insanlarından seçtiğim bir seçki oldu bu. Son olarak da e, Stephen King e, korku edebiyatının çok e, bilinen şeylerinden biridir. E, kitaplarını okurken böyle e, hani korku filmi izler gibi yaşatır neredeyse size bütün o sahneleri, yüreğiniz ağzına gelerekten e, okursunuz. Korku, doğaüstü kurgu, gerilim, polisiye, bilim kurgu, bu alanlarda e, bir de çok satanlardandır Stephen King. Yani hani işte böyle e, hem e, çok okunan hem de üç yüz elli milyondan fazla satan e, kitapları vardır. E, yine on ikinci evde onun da bilinçaltı e, alanında e, Yengeç burcunda bir Mars'ı var. E, bu zaten kontrol edilemeyen olaylara e, bilinçaltının ilgisini bize çok net bir şekilde gösteriyor. E, birinci evinde işte Plüton ve Satürn'ün olması korkularla, kaygılarla e, dolu kişilik yapısını ifade ederken e, Mars'ın bu yerleşimi burada tamamen o ev ve mekanlarda o gizil alanları, o korkuyu işletmeyi, e, korku ve takıntılarla ve dehşet hikayeleriyle de çok ilgilidir Mars'ın asaleti olmayan yerleşimler. Yine Stephen King bunu e, yazdığı o romanlarla e, tanımlamıştır. Bu anlattığım haritaları videonun e, üstünde yerleştirmeye çalışacağız. E, eğer ilgi duyuyorsanız e, hepsini e, tek tek incelediğinizde e, çok daha köklü sonuçlara da ulaşabileceksiniz Yengeç burcundaki Mars hakkında.